Selam. Ee, e, değerli arkadaşlar, ben Yavuz Bağcı. Bugün arkadaşlar sizlerle zamanınızı e, tamamen e, çalış, e, çalışarak tüketmeden nasıl ek gelir elde edebilirsiniz ya da ek gelir yolları nasıl açabilirsiniz kendinize, onun hakkında konuşacağız. Ne demek istiyorum yani zamanınızı tamamen çalışarak derken? Zamanınızı, kısıtlı olan tek kaynağınız olan zamanınızı para para için parayla takas etmeden, para ile değiş tokuş etmeden nasıl bir ek gelir sistemi oturtabilirsiniz, bunu konuşacağız. Yani e, şimdi günümüz dünyasında birçok insan e, günlük iş temposunun içinde e, bir şekilde kaybolup gidiyor. Ve geleceği, e, geleceğini nasıl daha güvende e, inşa edebileceği hakkında çok da fazla bir fikri yok açıkçası. Günümüz şartlarını artık biliyoruz. Yani bütün dünya, e, Türkiye, e, mevcut ekonomik şartlar vesaire birçok kişiyi yani e, bazen şey de şaşırtabilir artık sizi. Ya bu adam da mı ek gelir e, peşinde koş, koşar ki falan. Arkadaşlar, ek gelir demek e, de- ek gelir dediğimiz şey efendime söyleyeyim akşam eve iş almak, e, ne bileyim işte bir şeyler dikmek, etmek falan değil. Yani bugün e, yüksek gelir grubuna dahil olan insanlar dahi kendilerine alternatif ek gelir kaynakları yaratmanın yollarını arıyor bir şekilde. Ya bu bu e, artık herkesin bir e, ihtiyacı ve henüz bitmedi. Benim gördüğüm kadarıyla dünyanın gittiği yer artık öyle bir yer ki ek gelir, farklı gelir kaynağı oluşturmak e, daha da önemli bir hale e, gelmeye başladı. Daha da ge- başlayacak. E, başladı ve başlayacak. Yani artarak devam edecek. Durum onu gösteriyor. Sorun şu. E, çoğu zaman insanlar yanlış yöntemlerle zamanını ve enerjisini boşa harcayabiliyor. Yanlış, hatalı ve tabii ki e, bunun sonucu ne oluyor? <clears throat> Para ka- e, şey para diyorum, e, zaman kaybı, e, emek kaybı, efor kaybı, dolayısıyla para kaybı. Peki zamanınızı daha verimli kullanarak kendiniz için sürdürülebilir bir gelir modeli oluşturmak acaba mümkün mü? Bunun mümkünatı var mı? Zamanınızı satmadan diyorum bakın. Zamanınızı değiş tokuş etmeden. Ee, benim videolarımda bazen görüyorsunuzdur. Günümüz dünyasında insan evladının en büyük trajedisi, tra- trajedilerinden bir tanesidir. Kısıtlı olan bir kaynak vardır ortada, zaman. Geri gelmeyen tek şey. Her şey geri gelebilir. Geri, geri gelebilir. Para gitti, iflas ettiğim bir şey geri gelebilir.
Sağlığını kaybettin bir şekilde e, geri gelebilir kesinlikle. Ancak geçen her saniyenin, her e, dakika, zamanın, yılın, haftanın neyse geri gelebilme e, ihtimali yok, sıfır. Bugün bunu konuşacağız ve bu konuyla ilgili sizlere özel olarak hazırladığım ücretsiz bir eğitim serisini de paylaşacağım. Onun detaylarını da paylaşacağım. Ne olduğunu da anlatacağım. Ee, zamanınızı daha verimli kullanmanın önemi nedir? Neden önemlidir? Bir defa şunu söyleyeyim. Hepimizin günde sadece yirmi dört saati var. YouTube'da yayında mıyım arkadaşlar? Ona da bir bakayım. Bazen böyle e, yardırıp yardırıp gidiyorum ama YouTube'da yayında olmuyor. Heh, tamam. YouTube'da yayındayım. Sıkıntı görünmüyor. Şimdi hepimizin günde yirmi dört saati var. Ne bir saniye fazla ne bir saniye eksik. Senin de benim de Bill Gates'in de Elon Musk'ın da efendime söyleyeyim herkesin yirmi dört saati var. Çoğu insanın bu saatlerin e, büyük kısmını e, e, yani çoğu insan bu yirmi dört saatin çoğunu çalışarak geçiriyor. İşte trafikte geçiriyor. Ne bileyim işte bazı zorunlulukları var hayatla ilgili. Para kazanmak zorunda. E, ve günlük yaşamın e, akışıyla geçiyor bu yirmi dört saat. Eğer zamanınızı akıllıca yönetemezseniz e, gelirinizi arttırmak veya yeni fırsatlar keşfetmek için kendinize hiçbir alan bırakmamış olursunuz. Peki nasıl bir strateji izlemeniz gerekiyor? Önceliklerinizi belirlemeniz gerekiyor önce. Ve zaman yönetimi tekniklerini e, öğrenmeniz gerekiyor. E, zamanınızı sadece çalışarak tüketmek yerine doğru bilgiyle harekete geçerek daha verimli kullanabilirsiniz. Günümüzde arkadaşlar artık gerçi bilgiyi de geçti olay ama yani bilgi çağındayız diyoruz ya. E, artık bir tık daha ötesine taşındı olay. Doğru bilgi çağındayız. Artık insanoğlunun bilgiye ihtiyacı yok. Bilgiye gark etmiş durumda zaten. Buraya kadar gelmiş. Bilgi, her yer bilgi. Doğru bilgi. Doğru bilgiye ihtiyacımız var şu anda. İnsanoğlunun doğru, yani samanlıkta iğne arıyoruz. Ee, bir, o yoğun bilgi arasından bizim insan evlatları olarak ne yapmamız gerekiyor? Doğru bilgiyi, e, sizler için doğru bilgiyi cımbızlamanız gerekiyor. Ki e, hayatınıza daha fazla e, seçenek tesis edebilin hayatınızda. Yani e, zamanınızı, en kıymetli şey olan zamanınızı para uğruna feda etmek zorunda kalmadığınız bir hayatınız olsun. Tamam mı? Kendi iş modelinizi e, oluşturabilmek için ne dedik? Doğru bilgiye sahip olmanız gerekiyor. Altını özellikle özellikle büyük, kırmızı, efendim siyah neyse koyu renkli kalemle çiziyorum. Üstünü fosforlu ile çekiyorum. Doğru, doğru bilgi.
Şimdi bu e, bahsettiğim eğitim serisinde zamanınızı daha verimli kullanarak nasıl yeni fırsatlar yaratabileceğinizi göreceksiniz. E, onun detaylarını da dediğim gibi şey yapacağım. Nereden nasıl katılacaksınız vereceğim e, şeyde videoda. E, videonun ilerleyen dakikalarında. E, iki, gelirinizi çeşitlendirmek neden önemli? Çoğu insan <clears throat> çoğu insan tek bir e, tek bir gelir kaynağına bağlı yaşıyor. Öyle bir dünyada yaşıyoruz. Ancak değişen ekonomi ve yeni nesil e, değişen şeyle birlikte, dünya ile birlikte, e, değişen araçlarla birlikte yeni nesil, genelde yeni nesil ismi veriliyor onlara. Yeni nesil traktör, yeni nesil saat, yeni nesil e, bilgisayar, yeni nesil telefon, yeni nesil bilmem ne, bayağı bir moda oldu. Yeni nesil, yeni nesil. Yeni nesil iş modelleri de var artık. E, yeni nesil iş modelleri işte ek gelir kaynaklarınızı e, çeşitlendirmenin e, giderek daha da önemli hale geldiğini gösteriyor. Değişen ekonomik şartlar bunu gösteriyor. Ee, yani hay- dünyada garanti diye bir şey yok arkadaşlar. Hayatta garanti diye bir şey yok. Ee, ama olabildiğince tabii ki gelir güvenliğini, gelir çeşitliliğini e, sağlamak önce tabii ki ve tabii ki güvenli bir gelir. Hani güçlü, güvenli, karlı ve kalıcı bir ek gelir e, oluşturma e, oluşturmak zorundayız. Amacımız bu olmalı. E, şimdi gelir kaynaklarını çeşitlendirmek finansal anlamda size bir güvenlik sağlar. Yani güvenliği arttırabilir. Sadece aktif çalışmaya bağlı kalmadan, yani zamanınızı satarak diyorum, aktif çalışmaya bağlı kalmadan farklı kazanç yollarını değerlendirmek e, geleceğiniz için daha sağlam adımlar atmanızı da sağlayabilir. Eğer mevcut e, işinizin gücünüzün yanında, şu anda mevcutta bir işiniz var. Market işletiyorsun, maaşlı çalışıyorsun ya da ticaret yapıyorsun, iş adamısın vesaire. Mevcut işinin yanında, e, mevcut gelir veya gelirlerinin yanında onlara artı bir farklı gelir fırsatlarını e, keşfetmek istiyorsan eğer, bu eğitim serisi senin için çok uygun bir eğitim serisi olabilir. üç. Bilgi sahibi olmadan harekete geçme. Birçok insan yanlış yönlendirmeler, e, eksik bilgiler ya da e, aceleye getirilmiş, böyle aceleyle alınmış kararlar nedeniyle zamanını ve enerjisini boşa harcıyor. Hele hele bizim biliyorsunuz bizim Türk milleti e, hani filmlerde de var, var diye bir filmde böyle bir şey gördü mü bir şeyi canlandırma Allah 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 diye gider. Ondan sonra ekranın bu tarafından bu tarafına, ondan sonra Allah Allah ya Allah Allah ya falan diye bakmışsın geri dönüyor. Şaka bir tarafa, e, yani e, şey gerçekten doğru bilgiye ulaşmanız önemli, doğru bilgiyi almanız önemli. Bir kararı alırken aceleyle alınmaması çok önemli kararın. Doğru bilgiye sahip olmadan ilerlemek genellikle e, hem zaman kaybına yol açar hem de motivasyon kaybına yol açar. Bu yüzden önce bilgi sahibi olmanız, sonra harekete geçmeniz e, daha mantıklı, daha akıllıca değil mi? Eğer zaman yönetimi, gelir strateji, e, gelir stratejileri, efendim yeni nesil iş modelleri hakkında e, daha fazla bilgi almak istiyorsanız e, ondan sonra bu bahsettiğim e, ücret e, şey e, ücretsiz eğitim serisi tam da böyle cuk e, sizin ihtiyaçlarınıza cuk oturacak bir eğitim serisi olabilir. Ücretsiz. E, peki bu ücretsiz eğitimde neler var? Onu söyleyeyim. Bir defa altı gün sürüyor e, bu eğitim serisi. E, şunları paylaşıyorum, paylaşacağım sizlerle. E, zamanınızı nasıl daha verimli yönetebilirsiniz? Çok klişe bir cümledir biliyorum. Zaman, zaman yönetimi vesaire. Nasıl daha verimli yönetebilirsiniz? Gelir kaynaklarınızı e, nasıl çeşitlendirirsiniz? Bunun yolları nelerdir? E, yeni nesil iş modellerini e, anlamaya yönelik böyle temel bilgiler e, vereceğim size. Dikkat etmeniz gereken e, bazı şeyler böyle makyajlıdır. Göze çok hoş görünür ya da kulağınıza çok hoş gelir böyle. Aman dikkat, e, o konularda e, önemli. Bazı küçük e, kabul ederseniz bazı hani tüyo diyebileceğim şeyler size vereceğim. E, tecrübemden kaynaklı tabii bu. E, vereceğim bilgiler tabii ki şey Allah'ın emri değil. Yani e, farz değil yani. Benim sadece tecrübem kaynaklı. E, bu eğitim arkadaşlar yeni bakış açıları e, kazanmanıza e, yardımcı olabilir. Kendi yolunuzu çizmenize yardımcı olabilir. E, videonun bu videonun açıklamalar kısmına şeyi e, bırakıyorum. Linkini bırakıyorum eğitimin. E, linke tıklayıp e, linke tıkladığınızda karşınıza bir form çıkar. E, o formu doldur dol- doldurun. E, ondan sonra ikinci aşama zaten sistem sizi talimatlarıyla yönlendirecek. E, E-mail posta kutunuzu kontrol edin doldurduktan sonra. E, oraya bir aktivasyon e, maili gelir. E, mailde aktivasyon linki vardır. Çünkü senin onayın olmadan e, o e-mail sistemi devreye girmez. Yani şeyleri e, eğitim e, e-maillerini alamazsın. Ama linke tıkladığın anda çünkü senin rızanla olması gerekiyor o. E, tamam mı? O yüzden dolayı e, bu arada spam gereksiz kutularını falan da kontrol et, e, edin mutlaka. Bazen çünkü oraya düşebiliyor e, şeyler. E, söyleyin şunu e, mailler. Hotmail'i çok fazla öneremeyeceğim. Yani e, eğer geliyorsa mailler sıkıntısız, tamam, problem yok ama e, çoğu zaman sorun yaşanan bir e, mail account'u Hotmail arkadaşlar. Gmail olursa eğer çok rahat edersiniz. Benim şu ana kadar gözlemim bu yönde. E, daha şey yani e, spam'e düşme olasılığı falan daha e, düşük şeyin Gmail'in de şey yapıyor yani sorunsuz bir şekilde size iletiliyor. Hah, bu arada e, ne diyecektim unuttum. E, neyse aklıma gelirse onu da paylaşırım. E, umarım e, bu küçük bilgilendirici, küçük minik bilgilendirici, sarsıcı, uyandırma servisi diyebileceğimiz video e, sizler için faydalı olmuştur. E, faydalı olabileceğinizi düşündüğünüz, olabileceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa onlarla da e, paylaşabilirsiniz e, arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Bu arada e, ha şimdi aklıma geldi. Bak unuttum diyordum. Şey diyecektim sonra, yalanmış diyecektim. Bizim Trakya'da öyledir. Bir şey derken ninelerimiz, annelerimiz, büyüklerimiz öyle derdi bize. Tam bir şey diyeceğim unuttum diyorum. Yalanmış, yalanmış falan derler. Şaka bir tarafa. Şimdi bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı e, ve buna e, ihmal etmeyin. Neden? Kendim için istemiyorum bunu. Hani şey diyor ya, kanalı da desteklerseniz seviniriz falan filan. Böyle bir şeye ihtiyacım yok arkadaşlar. Sağ olun. Çok teşekkürler. Eğer eğer kendi rızanızla yaparsanız, kendi isteğinizle yaparsanız kendiniz için yapacaksınız. Benim için değil. Neden? Çünkü sen şu anda bu videoyu izliyorsan sen belli ki bu videonun içeriğinde ne anlatılı- anlatılıyorsa o frekansla benzer frekansa sahip bir kafa yapın var senin. Tamam mı? Eğer bu videoyu ve buna benzer videoları, başkalarının da olabilir, beğeniyorsan eğer YouTube algoritması algoritması seni artık şöyle düşünmeye başlar. Aa evet, bu kişi buna benzer videolar e, beğeniyor. Demek ki ya da onlara yorum yapıyor ya da onlarda vakit geçiriyor. Ben e, şey yapayım. E, buna benzer bu veya buna benzer Yavuz ve Yavuz'a Yavuz'un e, Yavuz gibi olan insanların e, şeylerini, E, videolarını göndereyim ben bu kişiye. Tamam mı? E, artık öyle bir dönemdeyiz ki arkadaşlar şeylere e, yapay zekaya kendimizi tanıtmamız lazım. Bütün bütün ce- şeylerde YouTube'undan tutun da Instagram'ına bilmem nesine ChatGPT'si, MatGPT'si falan filan hepsi var. E, Gemini'si bilmem ne. Tamam mı? Hepsinde e, aklınızda olsun. Kendinizi ne kadar tanıtabilirseniz e, şeye araca size o kadar yardımcı olabilir. Sizin ilgi alanlarınıza göre sizin niyetinizin ne olduğunu e, anlayacak e, şeyler, veri girişleri e, yapın şeye. E, e, sistemlere. İşte YouTube mesela. Nedir veri girişi? Beğendi. Ha beğendi. Ha okey. Mesela eğer beğenmediysen de e, unlike var ya mesela ona basabilirsin. Sıkıntı yok benim için. E, bu demektir ki şey diyorsun ya, bu Yavuz mudur nedir? Bu bu adamın şeyi böyle bu veya bunun gibi bu içeriği de sevmedim ben. Bunun gibi şeyler gelmesin bana. Çok sıkılıyorum ben bu tür içeriklerden. E, unlike'a basın. <laughs> Unlike'a basın ki sizi rahatsız etmeyelim yani gereksiz yere. Tamam mı? Sizin için söylüyorum. Ee, arkadaşlar bunu söyleyecektim. Görüşürüz.